Binlerce yıldır çölün ortasında dimdik ayakta bu devasa yapılar, Mısır piramitleri, insanlığı kendine hayran bırakmaya devam ediyor. Onları kim, neden ve en önemlisi nasıl inşa etti? Bugün bu gizemli anıtların ardındaki inanılmaz hikayeyi birlikte çözeceğiz. Tarihin en büyük mühendislik harikalarından birine yapacağımız bu yolculuğa hazır olun. Antik Mısır medeniyetinin kalbinde ölümden sonra yaşam, yani ahiret inancı yatıyordu. Firavunlar sadece bir kral değil, aynı zamanda yaşayan bir tanrı olarak görülürdü. Onların nihai hedefi, öldükten sonra diğer tanrıların arasına katılarak ölümsüzlüğe ulaşmaktı. İşte piramitler tam da bu amaç için tasarlandı. Onlar, Firavun'un ruhunun, yani kasının, gökyüzüne, yıldızlara yükselip tanrılara ulaşması için devasa birer merdivendi. Aynı zamanda Firavun'un ahiretteki sonsuz eviydi. Bu yüzden içleri, öbür dünyada ihtiyaç duyacağı her şeyle, yani paha biçilmez hazinelerle, yiyeceklerle, mobilyalarla ve hatta teknelerle dolduruluyordu. Piramidin derinliklerindeki mezar odaları, Firavun'un mumyasını ve değerli eşyalarını korumak için tasarlanmıştı. Karmaşık koridorlar, sahte geçitler ve ağır taş kapılar gibi tuzaklar ise mezar soyguncularını caydırmak için düşünülmüş dahice önlemlerdi. Yani piramit, sadece bir mezar değil, ölümsüzlüğe açılan kutsal bir kapıydı. Peki bu kadar devasa bir yapı için gereken malzeme ve insan gücü nasıl organize edildi? Düşünün, her biri ortalama iki nokta beş ton ağırlığında milyonlarca kireç taşı ve granit bloktan bahsediyoruz. Bu taşların çoğu, piramitlerin yakınındaki taş ocaklarından gelse de Gize'deki büyük piramidin iç odalarında kullanılan devasa granit bloklar yaklaşık sekiz yüz kilometre uzaktakinden getirildi. Peki bu sert granitler nasıl kesildi? Mısırlılar henüz demiri bilmedikleri için daha yumuşak olan bakır aletler kullanıyorlardı. Ama işin sırrı aletlerle birlikte kullandıkları kumdaydı. Islatılmış kum, testere görevi görerek taşı yavaş yavaş aşındırıyordu. Bu inanılmaz sabır gerektiren bir işti. Taşlar kesildikten sonra sıra taşımaya geliyordu. Gibi uzak yerlerden gelen taşlar, nehrinin yıllık taşkınlarından faydalanılarak devasa sallar ve teknelerle inşaat alanına yaklaştırılıyordu. Karada ise binlerce işçi, ıslatılmış toprak üzerinde çektikleri ahşap kızaklarla bu dev blokları hareket ettiriyordu. Yıllarca bu yapıları kölelerin inşa ettiğini düşündük. Ancak son yıllarda yapılan arkeolojik keşifler bu teoriyi tamamen değiştirdi. Piramitlerin yakınında işçilere ait olduğu anlaşılan dev bir köy bulundu. Bu köyde fırınlar, bira imalathaneleri ve hatta hastaneler vardı. Bulunan iskeletler üzerinde yapılan incelemeler, bu insanların iyi beslendiğini, et yediklerini ve yaralandıklarında tedavi edildiklerini gösteriyor. Yani piramit işçileri köle değil, kralları için çalışan, maaşlarını genellikle yiyecek ve barınma olarak alan vasıflı ve organize bir işgücüydü. Bu insanlar, tarım sezonu dışında taştığında çalışarak hem firavunlarına hizmet ediyor hem de geçimlerini sağlıyorlardı. Bu, Antik Mısır'ın ne kadar inanılmaz bir organizasyon yeteneğine sahip olduğunu gösteren en büyük kanıtlardan biridir. Piramitlerin inşası tam bir mühendislik dehası gerektiriyordu. Her şeyden önce bu devasa yapının çökmemesi için kusursuz bir temel hazırlanmalıydı. Mısırlı mühendisler, piramidin temelini inanılmaz bir hassasiyetle ana yönlere, yani kuzey, güney, doğu ve batıya göre hizaladılar. Büyük piramidin kenarları gerçek kuzeyden sadece milimetrik bir sapma gösterir. Bunu nasıl başardılar? Büyük ihtimalle gece gökyüzünü gözlemleyerek ve yıldızların konumundan faydalanarak bu hassas ölçümü yaptılar. Ama asıl büyük gizem, tonlarca ağırlıktaki o blokların yüzlerce metre yukarıya nasıl taşındığı. Bu konuda birkaç farklı teori var. En bilineni, piramidin yanına inşa edilen devasa, düz bir rampa teorisi. Ancak piramit yükseldikçe rampanın da uzaması ve kendisinin piramitten daha büyük bir inşaat projesi haline gelmesi bu teorinin zayıf noktası. Bir diğer popüler teori ise piramidin etrafını bir yılan gibi sarmal rampa. Bu daha mantıklı görünse de, dönüşlerde bu dev blokları manevra ettirmenin zorluğu bir soru işareti. Son yıllarda ortaya atılan ve en çok kabul gören teori ise iç rampa teorisi. Bu teoriye göre Mısırlılar piramidin dışından yükselen bir ana rampanın yanı sıra, yapının içinde duvarlara paralel ilerleyen gizli bir iç rampa sistemi kullandılar. Bu hem malzeme tasarrufu sağlıyor hem de inşaatın daha hızlı ilerlemesine olanak tanıyordu. Taşlar yukarı taşındıktan sonra ise aşlar adı verilen bir teknikle aralarına hiçbir harç malzemesi konulmadan birbirlerine o kadar hassas bir şekilde yerleştirildi ki aralarına bir jilet bile sokamazsınız. Bu, inanılmaz bir taş işçiliği ve planlama yeteneği gerektirir. Piramitlerin gizemi sadece mühendislikle de sınırlı değil. Gize'deki üç büyük piramidin konumunun gökyüzündeki takım yıldızının kemerini oluşturan üç yıldızla mükemmel bir hizalanma içinde olduğu teorisi de oldukça popüler. Bu, piramitlerin sadece dünyevi bir yapı değil, aynı zamanda gökyüzüyle, tanrılarla ve evrenle derin bir bağlantısı olduğunu düşündürüyor. Sonuç olarak, Mısır piramitleri sadece firavunlar için yapılmış devasa mezarlar değildir. Onlar, bir medeniyetin inancının, ölümsüzlük arayışının, akıl almaz organizasyon yeteneğinin ve zamanının çok ötesindeki mühendislik bilgisinin taşa dönüşmüş birer anıtıdır. Binlerce yıl sonra bile bize ilham vermeye ve sırlarını fısıldamaya devam ediyorlar. Bu inanılmaz yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni keşiflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.